Merhabalar herkese, yeni videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce size Engin Geçtan'ın Hayat kitabından bir kesit okumak istiyorum. Çünkü bu videoyu daha anlamlı kılacaktır. Ben bu kısmı okuduğum zaman da açıkçası çok etkilenmiştim. Aynı zamanda bana biraz ilham oldu. O yüzden bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. Şöyle başlıyor. Uzmanlık eğitimimi yabancı bir ülkede aldım. Orada yaşadıklarım ve öğrendiklerim bana çok şey kattı ve sanırım benden biraz bir şeyler de götürdü o sıralar. Bunu çok sonraları fark ettim. Bugün farklı dünyaların karşıtlıklarını yaşamış olmamın sonradan kendi yolumu bulmamı kolaylaştırmış olduğuna inanıyorum. Hatta belki de zaman içinde dünyanın neresine ait olduğumu ve olmak istediğimi anlamama da katkıda bulunarak. Evet arkadaşlar, bu paragraftan da anlaşılacağı üzere yani yurtdışında yaşamak evet bizlere birçok şey katıyor ama aynı zamanda bizlerden bir şeyler de götürüyor. Bu videoda yurt dışında yaşamanın zorluklarından ve benim en çok zorlandığım kısımlar nelerdi, bunlardan bahsedeceğim. Ama öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Semay. Bu videoya tekrardan hoş geldiniz. Ben yüksek lisans yapmak için yirmi üç yaşında Türkiye'den Polonya'ya taşındım ve sekiz senedir bir yurt dışında yaşama geçmişim var. Bunun yedi senesinde Polonya'da yaşadım. Son sekiz aydır da İspanya'da yaşıyorum. Ama daha öncesinde de böyle birkaç ay işte Danimarka'da, Amerika'da yaşamışlığım var. Tüm bunlardan yola çıkarak kişisel tecrübelerimi bu videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. E, yurt dışında yaşayan insanların en çok zorlandığı kısımlardan birisi yalnızlık ve adi, aidiyet duygusu. Yani bu sadece Türkler için geçerli değil, yani birçok e, yabancı insanlar için de geçerli. Kendi ülkeleri dışında yaşayan tüm insanlar için geçerli bir şey aslında. E, çünkü belli bir yaşa kadar belli bir kültürde yetişiyorsunuz. O kültürün doğrularını ve yanlışlarını benimsiyorsunuz. Daha sonra yurt dışına çıktığınız zaman birdenbire böyle çok daha farklı bir kültüre e, giriyorsunuz ve o kültürün doğrularını, yanlışlarını öğreniyorsunuz. Yani sizin e, kültürünüzde çok yanlış olan bir şey birdenbire böyle başka bir kültürde, o yaşadığınız, taşındığınız yerde bir doğru olarak görülüyor ve bu sizin kendi içinizde bir çatışmaya sebep oluyor ve bir yerden sonra hani tekrardan bunları bu kendi süzgecinizden geçirmeniz gerekiyor. Ya ben bunca senedir işte bunun yanlış olduğunu düşünüyordum ya da doğru olduğunu düşünüyordum. Ama şu anda hani yeni taşındığım ülkede bu bunun tam tersi. Ee, ve ben şu anda hani neye göre davranmalıyım, hangi normu benimsemeliyim diye böyle ufak bir çatışma ya da büyük bir çatışma yaşayabiliyorsunuz içerisin, içerinizde. Bu da açıkçası bir aidiyet sorunu yaratıyor. Yani bir yerden sonra özellikle uzun süre hani benim gibi sekiz, on, on beş, yirmi sene başka bir ülkede yaşadıysanız bunu çok fazla hissetmeye başlıyorsunuz.
İlk yurt dışına taşınanlar genelde çok mutludur. İşte yaşasın, yeni bir hayat kuracağım, işte şunu yapacağım, bunu yapacağım diye. E, hatta böyle ilk bir ay içerisinde ya da ilk üç ay içerisinde böyle bazı paylaşımlar görüyorum. İşte ne bileyim, Almanya'ya üç ay önce taşındım, çok mutluyum. Asla Türkiye'ye dönmeyeceğim ya da işte şunu yapmayacağım vesaire diye. üç ay, altı ay ya da bir sene gerçekten kısa zamanlar. Çünkü bu aidiyet sorunu böyle belli bir yerden sonra insan hissetmeye başlıyor. Benim için şöyle oldu, yani ben ilk üç senede gerçekten Polonya'da yaşarken böyle yeni şeyler keşfediyorum, işte ondan sonra yeni bir kültüre adapte oluyorum. Hani her şey güzeldi ama üç dört seneden sonra o ait olmama duygusunu hissetmeye başladım. Çünkü ben Polonya'ya, Polonya kültürüne ait değilim. E artık Türk kültürüne de ait değilim. Çünkü yabancı bir kültüre e, adapte olmaya çalışıyorum yıllardır. Onların e, bazı doğruları işte benim fikirlerimi değiştiriyor. Onların kültürü benim fikirlerimi değiştiriyor. Buradaki en büyük zorluklardan birisi bence ailenizle ya da işte Türkiye'deki çevrenizle o yaşayacağınız kültür çatışması olacaktır. E, Ve maalesef ki bunun arasını bulmak da size düşüyor. Yani bu tabii ki sadece yurt dışına taşındığınız için geçerli olan bir şey değil. Yani Türkiye'de yaşarken de bunu yaşayabilirsiniz. Ancak e, Türkiye, ancak hani yurt dışına taşındığınızda böyle yaşama ihtimaliniz yüzde doksan doksan beş. E, çünkü sizin fikirleriniz artık değişmiş oluyor. Başka bir insan olmuş oluyorsunuz. E, o geldiğiniz aileden biraz kopmuş oluyorsunuz. Evet, ailenizle hani sürekli iletişim halinde olabilirsiniz. Onları senede bir görüyorsunuzdur. Senede iki üç kere de görüyorsunuzdur. Ama hani bu e, arada bir farklılık oluyor. Hani bunu fark eden taraf da benim açımdan genelde ben oluyorum. Çünkü ben Türk kültürünü de biliyorum. Avrupa'da yaşamanın hani Avrupa kültürünü de biliyorum. O aradaki açıklığı görebilen kişi benim. Hani bunu zaten e, yani sadece Türkiye'de yaşamış bir insandan beklemem çok doğru olmaz. E, ona maruz kalmış, yani farklı bir kültüre, yurt dışında yaşamaya maruz kalmış kişi ben olduğum için o sorumluluk aslında bana geçiyor birazcık. Aradaki ilişkiyi sağlam tutmaya çalışma, işte ailenizle olabilir, arkadaşlarınızla olabilir. Birazcık aslında yurt dışına taşınmış kişiye kalmış oluyor. Yani bu benim yaşadığım zorluklardan birisiydi. O yüzden artık kendi ülkenizden olan insanlarla da o bağı eskisi gibi kuramıyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar, belli bir süredir yurt dışında yaşıyorsanız hani ben şimdi hangi kültüre aitim, hangi ülkeye aitim e, karmaşıklığı böyle biraz da böyle biraz biraz içinizde yeşermeye başlıyor. İkinci değinmek istediğim konu da yalnızlık. Ee, normalde hani Türkiye'de böyle ailenizle aranız çok iyi olabilir, çok büyük arkadaş gruplarınız olabilir, işte çok sosyalsinizdir. Ee, ama yurt dışına çıkınca maalesef bu bu şekilde gerçekleşmiyor. Yani hemen arkadaş edinemiyorsunuz. Yani İspanya gibi çok açık bir ülkede bile e, birçok e, Türk ya da birçok yabancı arkadaş edinmekte çok zorlanıyorlar.
Yani ben bunu Polonya'da yaşadım. Polonya'da gerçekten arkadaş edinmek çok zordu. Orada yıllarca yaşayıp hani hiç Polonyalı arkadaşı olmayan birçok insan var. Genellikle zaten yurtdışına taşındığınızda arkadaş grubunuz ya diğer Türklerden oluşacak ya da işte çalıştığınız ortamda belki yabancılar vardır. Diğer yabancılarla oluşuyor, diğer yabancılardan olacaktır. Yani oranın yaşayan insanıyla arkadaşlık, böyle çok samimi arkadaşlık kurmanız biraz zor. Bunu sadece yaşayan, bu sorunu sadece yaşayan Türkler değil bu arada. Diğer insanlar da yine kendi memleketlerinden insanlarla aslında takılıyorlar. Yani Asyalılar Asyalılarla takılıyor, Hintliler Hintlilerle takılıyor, diğer Avrupalılar yine diğer Avrupalılarla takılıyor. Hani bu gerçekten yıllardır benim gözlemlediğim bir şey. Yani sadece Türk olmaktan kaynaklı bir şey de değil. Bu yüzden yalnızlık her an yaşayabileceğiniz bir şey. Güzel zamanları geçirmek için evet yanınızda insan bulabilirsiniz. Yani bir tiyatroya, bir konsere gitmek istiyorsunuz. E, o zaman hani e, sosyalleşmek için insan bulabilirsiniz ama hayat her zaman böyle gerçekten sadece tiyatroya gitmekten, parklarda piknik yapmaktan oluşmuyor. Hani zor şeyler de yaşıyorsunuz. Taşınmanız gerekiyor, bir yere gidip bir şey almanız gerekiyor. İşte o zaman asıl zorluklar özellikle hastalık zamanlarında, yani bir hasta olduğunuzda dışarıdan bana şunu alabilir misin, işte e, ilacım yok, ilaç getirebilir misin diyeceğiniz bir insan bulamıyorsunuz. Yani hastaneye tek gitmeniz gerekiyor. Ee, özellikle tek e, taşınanlar için, yani tek başına taşınanlar için e, bu çok böyle büyük bir sorun. Çift olarak taşınsanız da yine aslında hani bu sorun biraz aşılmış oluyor. E, aile ya da çift olarak taşınsanız. Ancak onun da bu sefer farklı zorlukları geliyor. Yani sürekli e, aynı kişiyle, yani e, eşinizle, partnerinizle bu sefer vakit geçirmek istiyor, vakit geçirmek zorunda kalıyorsunuz. E, bir yerden sonra bu da zorluyor e, gözlemlediğim kadarıyla. Yani yalnızlık açıkçası en çok zorlanılan kısımlardan birisi. Bunun bir de şu tarafı da var. Hani farklı kültürlerden geldiğiniz için aynı şeylere gülemiyorsunuz. Farklı bir dil konuşuyorsunuz. E, tam olarak o duygunuzu karşıya geçiremiyorsunuz. Yani ben bir mesela Türk komedi filmi izlediğim zaman da bunu bir yabancıyla paylaşmam çok zor. Ya da işte bir e, ne bileyim bir şarkı söylüyorum <laughs> diyeyim. Türkçe bir şarkı söylüyorum diyeyim. Hani kim eşlik edecek buna yani? Hani bu tarz şeyler küçük gözükse de zamanla aslında birikiyor ve bir yerden sonra gerçekten zorlamaya başlıyor. Yani göçmen psikolojisi burada ortaya çıkıyor. Yani yurtdışında yaşamanın diğer zorluklarından birisi de düzen kurmak. Çünkü düzen kurmak hani çok kolay bir şey değil ve eğer yurt dışında yaşıyorsanız hani birçok sebepten dolayı düzeniniz çok kolay bozulabilir. O yıllarca uğraştığınız düzen arkadaşlar birdenbire bozulabilir. Türkiye'de de bunu yaşayabilirsiniz ancak yurt dışında yaşadığınız zaman etkisi çok daha fazla oluyor.
E, çünkü böyle sizi destekleyecek bir sosyal çevreniz de yok, aileniz uzakta. Aynı zamanda işin içine bu sefer bürokrasi giriyor çünkü bir sürü doküman işleriniz oluyor. Hani kurulu düzene gitmiş olabilirsiniz. O zaman işler tabii ki farklı. Ancak kendiniz sıfırdan bir şeyler yapmaya çalışıyorsanız, yani ne kadar kalifiye olursanız olun, işte kaç yıllık e, tecrübeniz olursa olsun, ciddi anlamda iş bulmak, e, profesyonel hayata girmek, tekrardan böyle bir düzen oluşturmak e, cidden e, sizi zorlayıcı şeylerden birisi olabilir. Ve bu sürekli hani böyle bir stres halinde olma, hani sürekli böyle bir dokümanla uğraşma, işte vergisiyle uğraşıyorsunuz, ondan sonra ev bulmasıyla ayrı uğraşıyorsunuz, iş bulmasıyla ayrı uğraşıyorsunuz. Yani sürekli bir hareket halindesiniz yurt dışında yaşadığınız zaman da hep bilmediğiniz bir şeyler karşınıza çıkıyor. Yani en basitinden bir banka hesabı açmak bile, yani Türkiye'de beş dakikada halledebileceğiniz şeyleri burada ne bileyim haftalarca, belki aylarca halledemiyorsunuz. Beni en çok zorlayan diğer kısımlardan birisi de açıkçası sağlık sorunları yaşadığım zamanlardı. Yani doktora gitmek. Çünkü bunu özellikle Polonya'da çok yaşadım. Şu an İspanya'da sekiz aydır yaşıyorum. Çok şükür yani doktora gitme vesaire gibi bir şeye gerek duymadım hiç. Ancak Polonya'da çok doktora gittiğim zamanlar oldu. Özellikle orada çalıştığım için hani özel sağlık sigortam vardı ve özel kliniklere gidiyordum. Ona rağmen arkadaşlar gerçekten e, doktorlarla iletişim, ondan sonra sağlık e, sistemini çözmek vesaire en çok zorlandığım kısımlardan birisi olmuştu. Lehçe konuşmadığım için e, işte o kadar çok tavırla karşılaştığım durumlar e, oldu ki ya doktorların o ırkçı tavırlarıyla karşılaştığım oldu. Yani zaten hastasınız, e, iyileşmek için doktora gidiyorsunuz. Hani e, Lehçe konuşsam bile ya da işte İngilizce konuşsam bile bir sağlık sorununuzu hani anlatmak çok kolay bir şey değil. Diyelim ki Lehçe bilsem bile hani onu anlatamayabilirim. O yüzden İngilizce'de kendimi daha rahat hissettiğim için doktorlarla genelde zaten hani yani hep İngilizce konuşmayı tercih ediyordum. Ee, yani o kadar o kadar fazla şey yaşadım ki bu. Yani doktorların Lehçe konuşmadığım için benimle e, ilgilenmek istemedikleri zamanlar, ondan sonra tavır gösterdikleri zamanlar, yüzüme bile bakmadıkları <laughs> zamanlar. Yani hakikaten böyle şuranıza kadar getiriyor yani lanet olsun diyorsunuz, benim burada ne işim var diyorsunuz. Hastalık dönemim oldu. İki kere ameliyat geçirmek zorunda kaldım. Yani doktorun söylediği şey bana, Polonyalı doktorun söylediği şey, kendi ülkene git, ameliyatını orada ol, burada burada olma dedi. Bir M R çektirmek için böyle özel de olmasına rağmen, yani özel poliklinikte, özel hastanede olmasına rağmen böyle bir sene beklemek falan gerekiyor. Eğer yurtdışında yaşıyorsanız ve bir sağlık sorununuz varsa bu gerçekten sizin en çok zorlanacağınız şeylerden birisi olacaktır. Yani yurtdışında yaşamanın tabii ki birçok güzel yanı da var. Hani onlardan da başka bir videoda bahsedeceğim. Ancak hani bu sosyal medyada gösterildiği kadar işte Ben işte şöyle her gün şurada geziyorum, her gün burada geziyorum, işte o ondan sonra bir Instagram fotoğrafı çekiyorsunuz filan. Yani sosyal medyada aslında yurtdışında yaşamak, Avrupa'da yaşamak özellikle çok yanıltıcı olabiliyor. Bunun böyle yaşamaya başladıktan sonra karşınıza çıkacak birçok zorluklar var. Onları bilmeden geliyor birçok insan. Daha sonrasında hani çok büyük hayal kırıklıkları oluyor. İşte Türkiye'ye dönmeler, işte depresyona girmeler vesaire. Bunları ben hem gördüğüm hem de tecrübe ettiğim için biliyorum. Yani ben şimdi burada çıkıp işte ben Barcelona'da yaşıyorum, bakın hayatım ne kadar güzel gibi bir paylaşım da yapabilirim. Ancak hani o paylaşım çok gerçekçi değil, yani gerçeği yansıtmıyor aslında. E, sosyal medyada maalesef ki böyle bir şey. İnsanlar e, çok güzel hayatlar yaşadıklarını göstermek istiyorlar. Maalesef ki bu çok yanıltıcı ve gerçekleri göstermiyor. E, o yüzden ben burada Avrupa'ya taşınırsanız ya da yurtdışına taşınırsanız yaşayabileceğiniz zorluklardan bahsetmek istedim. Bunlar benim yıllar içerisinde tecrübe ettiğim şeyler. Bunlara tabii ki çok fazla şey de eklenebilir. Yani özellikle e, aileden uzak yaşamak da birçok insan için e, zorlayıcı kısımlardan birisi oluyor. Eğer ki sizlerin de yurtdışında yaşama tecrübesi varsa en çok zorlandığınız şeyler nelerdi? Paylaşırsanız çok sevinirim. Ben tek başına yaşayan, yani tek başına taşınmış bir insanın gözünden açıkçası anlatmış oldum. Siz çift olarak, aile olarak taşınmış olabilirsiniz. Tek başına taşınmış da olabilirsiniz ama farklı şeyler deneyimlemişsinizdir. Her ülkeye göre de değişir. Bu yüzden eğer ki bu videomu izliyorsanız yorum bırakarak kendi tecrübenizi paylaşırsanız çok sevinirim. Ve videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Bu kadar zorluğa rağmen yurtdışında yaşamaya değer mi? Onun kararını ve cevabını size bırakıyorum. Yorumlarda yazarsanız, benimle paylaşırsanız sevinirim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur sizlere. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Aynı zamanda da katıl aboneliğimi aktifleştirdim. Oraya da üye olursanız daha farklı içeriklere ulaşabilirsiniz. Yeni büyümeye başladık orada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.